Ekran başından bizi seyreden sevgili seyirciler, İstanbul Büyükşehir Belediye'nin hazırlamış olduğu Kafkas Tanıtım Günlerine devam ediyoruz. Hemen önce kime, Alpay Bey'e vereyim. Sevgili başkanım, neler söyleyeceksiniz? Nart Spor sevgili seyirciler bir üst tura çıkamadı ama başarılı oldu. Üçüncü sırada kaldı. Umarım bir üst lige çıkar ve başarılı olur. Bu güzel tanıtım için neler söyleyeceksiniz?
Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz bu güzel organizasyon için. İlki galiba böyle büyük bir organizasyon. Umut ediyorum devamı da gelir. Seçim arifesinde böyle bir, nasıl diyeyim size, ağzımıza bal çalıp da göndermezler bizi. Başarılı bir operasyon, başarılı bir organizasyon. Nart Spor'da U18 şampiyon oldu bu arada. As grubumuz 3. bitirdi ama seneye şampiyonluk getireceğiz. Gururluyuz, mutluyuz, bayrağımızı taşıyoruz. Teşekkür ederiz.
Sevgili seyirciler, bugün baktığımız zaman her şey var. Sporu var, mızıkası var, kitabı var, sineması var. Her şey bugün burada doya doya yaşıyoruz. Ümit Bey, sen ne söylüyorsun? Şunu sevgili seyirciler, hemen lafımı geri aldım. Kuzey Kafkasya'dan gelen misafirlerimiz de vardı. Sizin de bir tane misafiriniz vardı. Adige Televizyonu da buradaydı.
Evet.
Sevgili başkanım, neler çekti Adige Televizyonu?
Adige Televizyonu şaşkınlıkla fotoğraf aldı, görüntü aldı. Bu kadar kalabalığı bir arada görmemiştir şimdiye kadar. Bizim için de hakikaten gurur verici bir organizasyon. Bu kadar çok Kuzey Kafkasyalı'nın bir arada olduğu bir etkinlik birkaç kez Kayseri'de festivallerde görmüştük. Stand stand herkesi gezip Adige Televizyonu'ndan gelen Suzan'la herkesle röportaj yaptı. Getirdikleri ürünleri teşhirde ne varsa hepsini görüntü aldı. Anavatana da buradan güzel bir etki yapacak diye ümit ediyoruz.
Sevgili seyirciler, bu görüntüler dünyanın her tarafına yayınladı. Ümit Başkan, ne söyleyeceksin? Futbol takımını sırtladın gidiyorsun.
<laughs>
İşini gücünü bıraktığında Nart Spor'da Nart Spor.
Yani ben tek başıma sırtlamadım şimdi, haksızlık etmeyelim diğer arkadaşlara. Tüm yönetimce yaptık ne yaptıysak. Tabii eksiklerimiz çok. Daha iyilerini yapmak için elimizden geleni yapacağız. Bugün galiba U18 takımımız şampiyonluğunu garantiledi. U15 takımımız da namağlup, o da lider gidiyor. O da inşallah şampiyon olacağız. Az önce üçüncü bitirdik dedin ama ben onu düzelteyim. Dördüncü bitirdik. Şimdi şey yap, A takımımız dördüncü bitirdi. Valla elimizden geleni yapmaya çalıştık. İnşallah gelecek sezonu daha iyilerini yapmak için uğraşacağız.
Sevgili seyirciler, herkes kendi işini yapıyor. Biz mikrofonları tutuyoruz. Spor sporunu yapıyor. Folklor folklorunu yapıyor. Sinema sinemasını yapıyor. Neler diyeceksiniz bu güzel İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hazırlamış olduğu organizasyon?
Öncelikle emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Hazırlık süreciyle beraber yorucu oldu belki ama değdi. Özellikle dün ve bugünkü katılım mükemmel. Tabii belki bir miktar akşam saatlerinde hava nedeniyle şey oluyor, azalma oluyor fakat gayet memnunuz katılımdan. Nart Spor Kulübü olarak Hem kulübümüzü tanıtmaya çalışıyoruz, hem de kültürel olarak toplumsal bu faaliyetimizin içinde olmaya çalışıyoruz. Tarık Tekin'in başkanlığında, Sayın Tarık Tekin Başkanımızın başkanlığında, evet. <laughs> Ayağının tozuyla, sırtının teriyle direkt maçtan çıkıp geldi genç kardeşimiz. Yönetim kurulumuz gayet uyumlu bir şekilde. Her biri birbirinden kıymetli büyüklerimle beraber ben de gurur duyuyorum bu yönetimde olmaktan. Elimizden geldiğince daha iyi yerlerde olmak için doğru hamleleri yapmaya çalışıyoruz. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Çünkü 3 gündür görüyoruz. Siz de çok yoruluyorsunuz. Belki ekranda güler yüzünüzle bizlere hep mikrofon uzatıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Siz de çok yoruldunuz. Size de ayrı bir teşekkür hak ettiğinizi düşünüyorum. Siz de sağ olun. Size de teşekkürler.
Sevgili seyirciler, ekranda belki gülüyoruz ama kamera kapattıktan sonra hiç de gülmüyoruz.
Emeği geçen herkese teşekkürler.
Evet.
Şimdi Suriyeli Adge kardeşimiz bugün maçta kaptanımız aynı zamanda U18'in Adge'dir kendisi. Çok mutluyuz. U18 her yaş grubunda artık branşlaşmaya doğru yolla ilerlediğimizi düşünüyoruz. Demin dediniz ya, herkes kendi işini yapıyor ama bizim hepimizin başka işleri de var. Ben örnek veriyorum yani, başka insan kaynakların bu işi sadece işi diye yapmıyoruz.
Yok, dernek olarak.
Yandan yaparak bu kadar yapıyoruz. Onun için hep herkes kendi işini yapıyor, işinden vakit ayırıp da bu işleri yapıyor. Çok zor bir iş. Haftada 4-5 gün idman var. Her hafta 4 tane maç var. Gördüğünüz gibi sadece bir spor kulübü de değiliz. Çünkü her sosyal alanda var olmaya çalışıyoruz. Kendimizi temsilen her yerde olmaya çalışıyoruz. Narspor'da kapsayıcı bir unsur olduğunu düşündüğümüz için çok güzel ilerliyoruz. Bugünkü etkinliğe de gelecek olursak tüm derneklerimiz ve kurumlarımız gerçekten cani gönülden çalıştı. Bugün geldi. Bugün de çok dolu, kalabalık bir ortamdayız. İnşallah bu bir de ilk olmaz. Gelenekselleşir ve yolumuza devam ederiz tüm cami olarak. Size de teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, haritaya baktığımız zaman Adana'daydınız.
Evet.
Bekleyin geliyoruz diyorlar.
Evet.
Bekleyin geliyoruz Adana tanıtım günlerine. Şimdi U18. U18 dediğimiz zaman öbür takımlar aman diyorlar. U18 bize gelmesin. Niye? Acımıyorlar. 1, 2, 3, 5 değil 6, 7 atıyorlar. Ya karşı tarafa da biraz acıyın diyoruz.
İlk önce ben bu kulüpte olduğum için çok mutluyum. Yani elimizde gelen her şey yapacağız. İnşallah seneye de profesyonel çıkartmak istiyoruz inşallah.
Önce seni tanıyalım sevgili seyirciler. U18 biliyorsunuz grubunda şampiyon oldu. Uzak arayla daha ligler bitmedi, maçlar bitmedi ama şampiyonluğunu bugün ilan etti.
Evet, benim adım Abdurrahman İslam.
Önce seni tanıyalım.
Suriyeli Çerkez.
Geçen sene geldim bu kulübe. Geçen sene de şampiyon olduk U18'de. İstanbul'da şampiyona gittik. Bu sene de A takımda çıktım maçlara. Bir de U18 şampiyonuz yine yani.
Sevgili seyirciler, Nart Spor'a baktığımız zaman Çerkez olan, Çerkez olmayan futbolcular da burada. Herkes burada, bir karma. Yani ama öncelikle keşke diyoruz hepsi Çerkez olabilir de olmayabilir de. Evet, son olarak Ümit Başkan. Son olarak ne diyeceksin?
Valla son olarak ne diyelim? Çok keyifli bugün, kalabalık. Sessiz de duyuyorsunuzdur. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Sizlerin ayaklarına sağlık. Yarın da devam ediyor. Gelenler olursa bu ziyafeti kaçırmasınlar diyorum. Murat.
Ben size teşekkür ederim asıl. Belki bizden çok fazla emek sarf ediyorsunuz, bizi lanse ediyorsunuz, bizi tanıtmamıza vesile oluyorsunuz. Bu yüzden size ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili seyirciler, bazen organizasyonlara kızıyoruz. Bize yer vermediniz diyoruz. Kameramızı nereye koyuyoruz? Nart Spor Kulübü'ne koyuyoruz. O yüzden teşekkür ediyoruz. Bizleri kabul ettikleri için, kameralarımıza bizlere sahip çıktıkları için.
Her zaman başımız üstünde yeriniz var.
Programımızı burada bitiriyoruz. Bizleri seyrettiğiniz için hoşça kalın, mutlu kalın diyoruz. Nice güzel günlere.